Merhaba, ismim Görkem Kaya. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği iki bin on dört yılı mezunuyum. Şu an Türkiye Petrolleri'nde kuyu tamamlama mühendisi olarak yaklaşık iki buçuk yıldır görev yapmaktayım. Üniversite yıllarımdayken birçok sosyal ve teknik etkinliklere ve seminerlere katıldım. Ee, ve birçok topluluğa da üye olma şansı buldum. Öncelikli olarak petrol mühendisliği bölümünde okuduğum için petrol mühendisliği topluluğuna üyeydim. Ve bu topluluk uluslararası bir platformun Kıbrıs e, koluydu. Burada bir yıl aktif görev yaptıktan sonra sekreterlik, başkan yardımcılığı ve başkanlık görevini icra ettim. Onun haricinde dans topluluğu, müzik topluluğu ve uluslararası öğrenci topluluğuna üyeydim. Üniversitedeyken unutamadığım ve benim için güzel bir anısı olan etkinlik Food Fest, Food Fest Festivali'ydi. Ee, bu festivalde öğrenciler farklı ülkelerden gelip ve bu ülkelere ait olan yemekleri sergilediler ve belki ömrüm boyunca hiç gidemeyeceğim ülkelerin yemeklerini tatma imkanı bulmuştum. Bu sebepten dolayı benim için en unutulmaz anılardan biriydi üniversite hayatımdayken. Üniversitedeyken en sevdiğim hoca bizim petrol mühendisliğinin bölüm danışmanı olan Profesör Doktor Salih Saner'di. Çünkü kendisi öğrencilerinin sadece dersleriyle ilgilenmeyip aynı zamanda sosyal olarak da yeteneklerinin geliştirmesi konusunda tavsiye veren ve bunun için imkan yaratan hocalardan biridir. Bu sebepten dolayı en sevdiğim hoca Profesör Doktor Salih Saner'di. Hafta sonları genelde e, okulun sosyal imkanlarından faydalanma fırsatım oluyordu. E, sporla ilgilendiğim için hafta sonları spor yapma imkanım oluyordu ve e, aynı zamanda gezme şansım, şansı buluyordum. Tabii ki sınav haftalarında hafta sonlarım genelde kütüphanede geçiyordu. Ee, ve arkadaşlarımla buluşup onlarla birlikte vakit geçiriyordum. Lisans dönemi arkadaşlarımda e, kampüsten dolayı e, birçok hem kendi bölüm içinden hem bölüm dışından arkadaş edinme şansım oldu. Çünkü e, bizlerin hazırlıktan son sınıfa kadar geçirdiğimiz süreçte ve okulun sosyal imkanlarından dolayı sürekli yeni arkadaşlar edinme imkanı buluyoruz ve bu bizlere çok sıkı dostluklar edinmemize sebep oluyor. Ve bu sebepten dolayı ben e, mezun olduktan sonra dahi hala üniversitedeki arkadaşlarımla görüşme imkanım oluyor. Hatta geçen sene arkadaşlarımla bir şehirde buluşma imkanı dahi bulabildik. ODTÜ deyince benim aklıma gelen ilk şey farkındalık ve çevresindeki gelişen olaylara karşı bilinçli bireyler aklıma geliyor. Çünkü ODTÜ öğrencilerine öğrencilik hayatı boyunca çevresinde gelişen olaylara ve bu gelişen gelişen teknolojiye tepkisiz kalmama ve bu konuda doğru araştırma, doğru geliştirme yapabilme yeteneği kazandırıyor. Bu sebepten dolayı ODTÜ deyince aklıma ilk farkındalık ve çevresinde gelişen olaylara bilinçli bireyler olmak. ODTÜ'lü olmanın farkı bence e, ODTÜ'lü bireyler neyi araştırması gerektiğinin doğru tespiti ve bu tespite, bu hedefe en doğru şekilde, en doğru adımları izleyerek en kısa sürede nasıl ulaşabildiğini bilen bireyler, bilinçli bireyler anlamına geldiğine inanıyorum. ODTÜ'lü olmanın e, avantajı, benim şu an çalıştığım kurumda birçok ODTÜ'lü mühendis var ve bizler e, bazen zaman zaman projelerde ortak çalışma imkanı buluyoruz. Ve ODTÜ'lü bireyler bir araya geldiği zaman, ODTÜ'lü mühendisler biz bir araya geldiğimiz zaman mutlaka birbirimizle tartışıp ortak bir çözüm ve farklı görüşlere açık olma yeteneğine sahip olduğumuza inanıyorum. Bu sebepten dolayı ODTÜ'lü olmanın avantajı, bir sonuca ulaşacağımız zaman her fikri dinleyerek doğru ve ortak bir karar verebilme yeteneğimiz olduğundan dolayı iş hayatında da ODTÜ'lü olmanın avantajını bu şekilde kullanıyorum. ODTÜ Kıbrıs'ta olmanın birçok avantajı olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birincisi e, problemlerle kişisel olarak nasıl başa çıkabileceğimi ben ODTÜ Kıbrıs'ta öğrendim. Ve e, bunu şu an endüstriye kolay adapte olabilme ve sorunlarla başa çıkabilme, kolay entegre olabilme olarak e, bu avantajımı kullandım. Diğer bir ikincisi olarak yakın öğretmen-öğrenci ilişkisi olduğunu düşünüyorum. E, çünkü ben Salih Hoca ile, bizim bölüm danışmanımızla öğrencilik hayatım boyunca yakın bir ilişkim vardı. Ve bu ilişkiden doğan bir sonuç kariyer planlamamı Salih Hoca ile çok rahat bir şekilde yapabildim ve şu an hala devam eden e, görüşmelerimiz var Salih Hoca ile. Bence bu da ODTÜ Kıbrıs'ın en önemli avantajlarından biri olduğunu düşünüyorum. ODTÜ Kıbrıs'ta olmanın diğer bir avantajı ise e, zaman yönetimini nasıl organize edebileceğimi öğrendim. Örneğin şu an iş hayatımla sosyal hayatımı doğru bir şekilde e, nasıl idare edebileceğim alışkanlığını edindim. Örneğin sosyal hayatımda okulda kazanmış olduğum tiyatro e, alışkanlığımı hala devam ettirmekteyim ve spor, aynı zamanda spor alışkanlığını devam ettirebilmekteyim. Ve bunu hem e, sosyal olarak diğer alanlarda da devam ettirebilme ve hem bunu iş zamanlaması olarak e, yönetebilme alışkanlığı ODTÜ Kıbrıs'ta olmanın diğer bir avantajıdır. Bunlar bana ODTÜ Kıbrıs'ın sağladığı kazanımlardan birkaçıdır.